Merhabalar, ben arabulucu avukat Furkan Mahmat. Yargıtay son vermiş olduğu karar ile ziynet eşyalarının iadesine ilişkin davalarda içtihat değişikliğine gitmiştir. Bugün son verilen içtihadı sizlere anlatmaya çalışacağım. İçtihada geçmeden önce ziynet kavramının tanımını yapmakta fayda vardır. Ziynet, erkek veya kadınların süs eşyası olarak kullandığı altın, gümüş gibi değerli madenlerden oluşan eşyalar olarak tanımlanabilir. Ziynet eşyaları kavramının içerisine evlilik sırasında veya sonrasında eşlere takılan altın, gümüş gibi kıymetli madenlerden yapılmış bilezik, yüzük, küpe, kolye, saat ve benzeri süs eşyalarının yanında tam, yarım, çeyrek, gram altınlar da girmektedir. Evlilik sırasında veya sonrasında eşlere takılan ziynet eşyalarına ilişkin davalarda Yargıtay'ın Mülga 743 sayılı Medeni Kanun döneminde görüşü kim tarafından takılırsa takılsın, hangi eşe takılırsa takılsın, örf adet gereği ziynet eşyaları kadına bağışlanmış sayılır şeklindeydi. Eski kanun döneminde verilen kararların temel dayanağı esasında eşler arasında mal rejimine dayanmaktaydı. 743 sayılı kanun döneminde eşler arasında mal ayrılığı rejimi kabul edilmişti. Mal ayrılığı rejiminde özellikle kadının ev hanımı olması halinde hakkaniyete aykırı sonuçlar ortaya çıkabilmekteydi. Yargıtay bu duruma karşılık bir nevi ziynet eşyaları ile kadının ekonomik yönden güvence altına alınmasını sağlamaya çalışmıştır. Adeta ziynet eşyalarını bir denge unsuru olarak kullanmıştı. Yeni Medeni Kanun döneminde ise eşler arasındaki yasal mal rejimi değişmiştir. 1 Ocak 2002 tarihinden sonra yürürlüğe giren 4721 sayılı Türk Medeni Kanunu'nda eşler arasında edinilmiş mallara katılma rejimi kabul edilmiştir. Eşler arasında mal rejiminin değişmesine rağmen Yargıtay'ın ziynet eşyalarının tamamının kadına bağışladığına ilişkin görüşü değişmemiştir. Eski kanun döneminde denge unsuru olan içtihat, yeni kanun döneminde hakkaniyete aykırı sonuçlar doğurmuştur. Ne var ki 2020 yılında Yargıtay Hukuk Genel Kurulu ziynet eşyalarıyla ilgili olarak vermiş olduğu kararda evlilik esnasında veya sonrasında kadına özgü ziynet eşyalarının bilezik, kolye, set gibi Kadının kişisel malı olduğu, diğer zinetlerin ise kime ait olduğu tespit edilemiyorsa eşlerin ortak malı olduğu kararını vererek tüm zinetlerin kadına ait olduğu görüşünü yumuşatma yoluna gitmiştir. 2024 yılında ise 2. Hukuk Dairesi vermiş olduğu kararda açıkça dairenin içtihat değişikliğine gittiğini belirtmiştir. Dairenin ziynet eşyalarından doğan alacak davalarında yeni görüşü, ziynet eşyalarının paylaşımı konusunda bakılacak ilk husus eşler arasında bir anlaşmanın olup olmadığıdır. Şayet anlaşma varsa ziynet paylaşımı anlaşmaya göre yapılmalıdır. Anlaşma yoksa örf adete göre yapılmalıdır. Aksi takdirde erkeğe veya kadına takılan ve ekonomik değer taşıyan her şey kural olarak takılanın kişinin kişisel malıdır. Ancak kadına veya erkeğe özgü zinetler kime takıldığına bakılmaksızın o cinse verilmiş sayılır. Yani erkeğe takılan bir bilezik her ne kadar erkeğe takılmış olsa da kadının kişisel malı olarak kabul edilecektir. Ya da tam tersi kadına takılan bir erkek kol saati kime takıldığına bakılmaksızın erkeğin kişisel malı olarak kabul edilecektir. Son olarak bazı düğünlerde kullanılan takı sandığı uygulamasına değineceğim. Yargıtay güncel kararında takı sandığına da değinmiş olup sandığa konulan ve ekonomik değer taşıyan şey kadına ya da erkeğe özgü bir şey ise o cinse verilmiş sayılır. Şayet o şey iki cinse özgü ise kadın veya erkeğin ortak malı olarak kabul edilir şeklindedir. Evet değerli izleyiciler, ziynet eşyalarına ilişkin son karar bu şekildedir. Kararın uygulamaya yansımalarını ve sonuçlarını hep birlikte göreceğiz. Benden bugünlük bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.